Salı sabahından hepinize merhaba. Açıkçası bu vlogun başlangıcını nasıl yapacağımı hiç kestiremedim. Ama direkt konuya gireceğim. Bu dokuz günlük ara tatil mi ne dersiniz artık ben bilmiyorum. Bunu boş geçirmek istemiyorum. Verimli geçirirken de bunu videoya almak istedim. Bu günlerimi dolu dolu geçireceğim. Aslında tatile gireli üç gün oldu. Ben yeni başlatabildim. Mental açıdan kendimi en iyi hissettiğim zaman çünkü şu andı. Şu anda e, neler yapacağımı sizlere çekeceğim ama onun öncesinde kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bu hatırlatmayı yapıyorum çünkü genelde bunu yapmıyorsunuz. Ayrıca ara tatilde siz de neler yaptığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi öncelikle sizlere bir tane çizeyim resmi göstermek istiyorum. Bu arada sesim niye böyle diye sorabilirsiniz. Hasta değilim, sadece yeni kalktığım için sesim böyle oluyor. Birazdan düzelecek zaten. Biliyorum Draco'ya çok benzememiş olabilir ama arkasındaki yılandan ve gözlerin maviliğinden ve birazcık yeşil kravattan falan anlayabilirsiniz. Bence gayet güzel oldu. Çok benzemiyor ama genelde hani onun animasyonunu yapmışım gibi daha çok duruyor. Bu arada size şunu söyleyeyim. Ben normalde Wizarding World onaylı bir Ravenclaw'um ama Slytherin'den yanaydı benim gönlüm. Ama Wizarding World'de şu, bu arada şu bir site ve oradan testlerini çözdüğünüzde Harry Potter'dan hangi binaya ait olduğunuzu falan söylüyor. Ekranı ona göre falan değişiyor. Ben Ravenclaw çıktım. Normalde Ravenclaw kötü değil ama gönül isterdi ki bir Slytherin olayım. Ve zaten benim en sevdiğim karakter Harry Potter'da Draco Malfoy ve bu gerçekten beni üzüyor Ravenclaw olmak. Üzülmemem gerek aslında. Onları kesinlikle kötülemiyorum bu arada. Ravenclaw sevenleri. Ben sadece Slytherin olmak isterdim açıkçası. Bu haftayı verimli geçirmek için aslında ne yapacağınızdan biraz bahsetmek istiyorum. Ve kendi yapacaklarımdan bahsedeceğim. Bence en iyi yöntem planlamak. Zaten plansız hiçbir şey olmuyor ve bu haftayı da tamamen bir hafta olarak ve ayrıca gün gün planlarsak bunu başarabileceğimize inanıyorum. Yani bu dokuz günlük tatili boş geçirmek istemiyorum. Derslerden olsun, dinlenme zamanları, aktiviteler, kitap okumak, en çok da kitap okumak beni en çok mutlu eden şeylerden birisi. Çünkü yazılara çalıştığım süreç içerisinde kendimi sadece derse odakladığım için okuldan direkt geldiğimde birazcık yemek yiyip dinlendikten sonra kitap okumaya vaktim olmuyordu ve ders çalışıyordum sadece. Bundan dolayı kendimi kitap okumaktan mahrum hissettiğimi düşünüyorum. Ve şu sıralar gerçekten kitap kurdu olmaya da çalışıyorum. Dünya klasiklerinden başlayıp Stefan Zweig'ler, Franz Kafka'lar, işte aklınıza ne gelirse.
Bu kitapları okuyorum. İsterseniz kitap önerisi hakkında bir video da yapabilirim. Çok isterseniz bunu yorumlara yazmayı ve belirtmeyi unutmayın. Şimdi ben haftalık bir planlayıcım var benim. Ona haftamı planlayacağım. Daha sonra günümü planlayacağım ve böyle devam edecek. Şu andan başladım planlamaya. Evet, öteki günlerde gerçekten planlamamıştım. Yalan olmasın. Ama size de kesinlikle planlamayı öneriyorum. Planlamadığınız sürece hiçbir işiniz güzel gitmez. Haftalık planlayıcımı getirdim. Buraya haftamı planlayacağım. Neler yapacağımı sizden biraz bahsedeyim. Daha sonra planımı da isterseniz okurum. İstemezseniz de okurum yani. Neyse, buna çok takılmayın. Hafta içerisinde kesinlikle ikinci döneme geçiyoruz bundan sonra ve ikinci dönemde hangi konulara başlanacaksa onları önceden bir bakıp konuyu iyice anlamak. Çünkü hoca anlattığında böyle tahtaya hiçbir şey bilmez bakışlar atmak gerçekten berbat bir duygu. Öncelikle bunu yazıyorum. Evet, yazdım. Daha sonra kendime bu dokuz günlük süreç içerisinde kitap okumayı hedefliyorum. Kaç tane kitap okumayı hedeflediğimi de söyleyeyim. Yani çok kitap okuyan bir insan değilim ama kendimi alıştırıyorum. Kesinlikle bir yerden başlamak lazım ve yani yok şu bir günde elli kitap bitiriyormuş, yok böyleymiş, hiçbirine takılmadan devam etmeye çalışan ben. Bu dokuz günlük süreç içerisinde dört tane kitap falan bitirmeyi düşünüyorum. Bence gayet iyi bir başlangıç benim için. Ayrıca da dinlenme süreçlerimi de belirlemek istiyorum. Dinlenmeyi dolu dolu aktiviteler yapmakla geçirmek istiyorum. Yani bunun ilk adımı ve en güzel adımı kitaptı. Resim çizmeyi de hedefliyorum. Eskiz defterimi mesela bitirebilirim. Planıma, planıma bol bol şarkı dinlemek de yazacağım. Evet, onu da yazdım. Haftalık planımı yaptığıma göre şimdi de günlük planıma geçebilirim. Burada da günlük planımı yapmak için yerler var. Bu salıya yazacağım şimdi. Öncelikle bir hedefim var. O da rehber matematikten bütün videolarını bitirmek. Zaten böyle onuncu sınıfa çok az e, bir videosu kaldı benim izlemediğim. Yani benim gibi günü gününe izlemezseniz olacağı bu. Rehber matematik videolarını bitireceğim. Evet, onu yazdım. Ve bugün ilk kitabıma başlayacağım, e, okumak için. Bir kitaba başla.
Evet, bunu da yazdım. Günlük planımı da yaptım. Bu arada annem Gratis'ten üç parça bir şey almış. Size onu da göstermek istiyorum. Öncelikle şunu göstereyim. Bu el ve vücut kremi. Besleyici bakım ve tüm cilt tipleri için. Benri'nin bir kremi. Ben gerçekten Gratis'in ürünlerini çok seviyorum. Kokusunu da merak ettim. Ama şimdi açmayacağım. Burada da yine Benri'nin duş jeli var. Bu çok güzel görünüyor. Zaten Gratis'in duş jellerine diyecek hiçbir sözüm yok. Gerçekten mükemmel kokuyorlar ve ayrıca çok güzel yumuşaklık falan veriyorlar. Yine burada Gratis'in şampuanı var. Ben bu şampuanın farklı bir türünü daha önceden kullanmıştım. Ve bu da çok güzel kokuyor. Saçıma da çok güzel gelmişti. Onun için annem yine bundan almış. Ben bunu beğeniyorum. Bu kadardı. Ee, şimdi planımı yapmaya geçeceğim. Rehber matematiğin videosunu açacağım. Bilin bakalım kim aç olduğu için matematik videolarını izleyemedi? Tabii ki ben. Burada kıymalı börekler varken sizce ben aç aç matematik videosu bitirebilir miydim? Tabii ki de hayır. Bundan dolayı <laughs> öncelikle yemeğimi yiyip daha sonra matematik videosu izleyeceğim. Lanet olsun. O zaman ben bu güzel börekçikleri yemeye gidiyorum. Karnımı doyurdum ve rehber matematiğin videosunu açtım. Ben fonksiyonların üçüncü videosundayım. Bayağı bir az video kaldı şurada da. Şuranın hepsini bitireceğim bugün. Zaten çok az kaldığı için hepsini bugün bitireceğim. Ondan sonra biraz dinlenirim. Dinlenirken de bir şeyler yaparsam size göstereceğim zaten. Bilin bakalım kim biyoloji kitabını kaybetti? Biyoloji kitabını kaybettiğim için normalde YouTube'dan çalışacaktım ama şöyle de bir baktım ki hepsi eski atılmış. Tabii ki ikinci dönemlere hemen atmıyorlar ama ben zekililik yaptım ve E B A'dan bizim biyoloji kitabını indirdim. Çok mantıklı bir e, şeydi bence. Buradan okuyup not çıkaracağım. Zaten böyle yapacaktım ama biyoloji kitabımı her yerde aradım. Bir türlü bulamadım. Ama teknoloji bugünler için var ve yine bana yardımcı oluyor. Ben de buradan yine biyoloji defterime notlarımı çıkaracağım. O zaman ben e, notlarımı çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra görüşürüz.
For so long, I was living my life oh so wrong, always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone, I was blind. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from.
Burada şiirle alakalı edebiyattan özet çıkardım. Video kırk beş dakikalıktı ve böyle bir özet çıktı. Videom buraya kadardı. Son olarak gösterdiğim gibi de edebiyat notu çıkardım. Gerçekten gayet verimli bir videoydu. Bu arada onu da Tonguç'un onuncu sınıf kanalından izledim. İzlemek isteyenler için onun da dipnotunu düşeyim. Böyle çalışıyorum. Benim dokuz günlük tatilim böyle geçiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Böyle güzel videolardan haberdar olmak için küçük zil tuşuna da basabilirsiniz. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
For so long, I was living my life oh so wrong, always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone, I was blind. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from.